Üçüncü iş fikrimizden herkese merhabalar. Üçüncü iş fikrimiz dondurma otomatı kurmaktır. Biraz pasif gelir sağlayan iş fikirleri arasında yer alıyor. Yani dolayısıyla bu iş için inanılmaz düzeydeki bir mesai harcamanız gerekmiyor. Ürünler bittikçe zaten bu tür sistemlerde ortalama haftalıktır. Haftalık bir iki saatlik mesainiz dışında ekstra olarak mesai harcamanız gerekmiyor. Bunu da hafta sonlarınıza falan denk getirerek uzun soluklu işlerinizde bile yapabilirsiniz. Dondurma otomatını kurmak için gerekli sermaye ortalama elli bin liradır. Bu rakam normalde daha düşüktü ama ülkemizde yaşanan döviz krizi nedeniyle otomat için gerekli olan maliyet maalesef artmıştır. Çünkü bu ürünler yurt dışından geliyor. Ülkemizde de üretildiği takdirde de yine bazı parçalar maalesef yurt dışından getirildiği için gerekli sermaye artmıştır. Geçen yıl bu iş için gerekli sermaye ortalama yirmi beş bin lira düzeyindeydi. Dondurma otomatının yani iş fikri açısından potansiyeli on üzerinden beştir. Rekabet yedi üzerinden on. Rekabet biraz fazla çünkü dondurmaya erişim son dönemde gittikçe kolaylaşıyor. Kurulum ortalama on gün sürüyor. Yani bu otomatı satın alma süreciyle yerine yerleştirme ve hazır hale getirme ile arasındaki süre ortalama on gündür. Bu işi yani pazar potansiyeli açısından müşterilerin yoğun olduğu noktalar değerlendirildiğinde aylık geliri ortalama altı bin liradır. İnsanların orada bir dondurma otomatı var diye düşünmesi için gerekli ortalama süre ise üç ay civarındadır. Yani bu iş fikrinde ortalama aylık geliri üç aylık bir sürede erişmek mümkündür. Peki dondurma otomatını nereden bulacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Dondurma otomatını satın almak için önerebileceğimiz en iyi platform Alibaba'dır. Yalnız Alibaba'da dediğimiz gibi döviz maalesef çok yükseldiği için fiyatlar biraz yüksek. Aynı zamanda bir de bu tür ürünleri ülkemize getirmek için vergi var. Ortalama yüzde otuz da vergi ödeyeceksiniz. Ee, önerdiğimiz en iyi otomat da Zongu'nun ürettiği bir ürün. Şu anda fiyatı üç bin beş yüz yirmi dolar ki bu ne kadar ediyor? Güncel kurla şu anda kırk altı bin lira ediyormuş ama şu an çok güzel bir ürün, öyle ifade etmemiz gerekiyor. Zongu gerçekten güzel bir ürün ortaya çıkartmış. Doğrudan nakit parayla, kağıt parayla ve Q R kodla ödeme yapabildiğiniz bir e, dondurma otomatı üretilmiş. Burada çeşitli dondurma ürünleri yerleştiriliyor. Fiyat etiketlerini yapıştıracaksınız. Ardından sistemin dokunmatik bir ekranı aracılığıyla direkt sipariş verebiliyorsunuz. Siparişten sonrası bir Q R kod da veriyor. Yani Türkiye'de henüz bu Q R kod sistemi çalışmıyor. Ancak entegre bir e, sanal post sistemiyle bunu entegre ederek, yani bunun için bir yazılımcıya ihtiyacımız olacak. Sanal post sistemiyle bunu entegre ederek banka hesabından doğrudan alınabilmesi de sağlanabilir ama bunun yerine şu anda bunu düşünmeniz yerine doğrudan nakit ödeme sistemini ele almanızı tavsiye ediyoruz. Gerçekten güzel bir ürün ama dediğimiz gibi fiyat e, maalesef biraz yüksek. E, ülkemizde bunu üreten en iyi firmalardan biri de Elektral. E, yalnız Elektral neredeyse tekelleştiği için fiyatlar biraz yüksek olabilir. Şöyle bir e, ürün e, üretimi gerçekleştiriyor. Bu da nakit parayla ve kağıt parayla ödeme, pardon, e, madeni parayla ve kağıt parayla ödeme yapabildiğiniz bir Dondurma satış otomatıdır. Şurada fiyatları sürekli değiştiği için fiyat yazmıyor. Maalesef teklif almanız gerekiyor. Yalnız bu da kırk ve elli bin lira civarında bir satış fiyatına sahip. Aynı zamanda ürünün size nakliyesini de başarılı bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Eğer bu kadar sermayem yok ama bu işi yapmak istiyorum diyorsanız sahibinden de ikinci el e, otomatları, e, dondurma otomat, otomatlarını da arayabilirsiniz. Yalnız çok fazla ilan olmadığını gördük. Çünkü gerçekten bu tür ürünler çok para kazandırdığı için insanlar bunu bir yere yerleştirip para kazandırmayı kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyor. O yüzden ikinci el otomat bulmak biraz problem. Yine de on sonuç var. Bu ilanları da göz atabilirsiniz. E, aynı ilde değilseniz mesela Kayseri, Kütahya, İstanbul, Adana, Mersin. Yani bu ürünlerin satıldığı yerde aynı yerde değilseniz kesinlikle ürünle ilgilenmenizi önermiyoruz. Gidin ürünü yerinde görün. Bozuk olmadığını net bir şekilde emin olun. Öyle harekete geçin. Çünkü bu dondurma otomatları belirli bir soğutucu sistemine sahip olduğu için çabuk bozulabiliyor. Teknoloji biraz e, sıvıdan hoşlanmıyor ve bu tür ürünlerde sıvı e, malum yoğun bir şekilde bulunabiliyor. Bu tür ürünlerin tamiri biraz problem. Üreten bir başka firmada Kare Vending e, işletmesi. Bu da az evvel baktığımız ürüne yakın bir ürün. Ee, yani tasarım olarak yakın bir ürün. Burada da iletişim adresleri var. Kendilerinden de fiyat teklifi alabilirsiniz. Türkiye'de üçüncü satış yapan da otomat projeleri nokta com diye bir internet sitesi. Burada da iletişim adresi sadece e-mail verilmiş. Biz kendilerine e-mail attık ama henüz geri dönüş alamadık ama ortalama şu ürünün fiyatının da otuz beş ile kırk bin lira arasında olduğunu biliyoruz. Bu iş neden kıymetli? Çünkü gerçekten dondurma hemen hemen yani çok tüketilen bir ürün. Özellikle yaz aylarında ve ilkbaharın son bir ayı ile sonbaharın ilk bir ayı gerçekten yoğun bir şekilde tüketilen bir ürün. Fiyatın uygun olması, hemen erişilebilir olması insanlara cazip geliyor değerli girişimciler. Özellikle elli bin lira civarında sermayeniz varsa mutlaka bu işi öneriyoruz. Bu işi yapacak olan girişimci ve yatırımcıların bu otomatı nereye kuracağı çok kıymetli. Yani öyle hemen ilk aklınıza gelen yer değil. Bu işi yapacaksanız bazı önemli noktalar var. Bu işi yapacaksanız özellikle metro istasyonlarının giriş ve çıkış noktalarını mutlaka hedef almanızı tavsiye ediyoruz. Tabii her ilde metro yok. Dolayısıyla metro olan iller için bu unsur önemli. İkincisi otogarların giriş ve çıkış noktaları var. Hemen hemen her ilde ve ilçede belirli şehirler arası veya şehir içindeki otogarlar bulunuyor. Buradaki giriş ve çıkış noktaları çok kıymetli. Çarşı ve pazarların kalabalık dönüş noktaları. Yani doğrudan çarşı ve pazarın ortasına koymak da bir fikir olabilir. Ancak en çok satış yapılan yerler bu dönüş noktaları. Yani çarşıya giriş ve çarşıdan çıkış veya çeşitli kavşakların da en önemli potansiyel taşıyan alanlar olduğunu belirtmek gerekiyor. A V M'lerin çocuk oyun alanları ile yine giriş noktaları çok kıymetli. Burada kiralar yüksek. Ortalama A V M'lerin çocuk oyun alanlarındaki bir dondurma otomatı için aylık üç bin liraya yakın kira ödemeniz gerekecek. Çok az bir alan kiralıyor olsanız bile A V M'ler bu konularda maalesef yüksek fiyatlar sağlıyor. Halı sahalar yine kıymetli. Özellikle eğer bu işi yavaş yavaş geliştiriyorsanız halı sahaları değerlendirebilirsiniz. Ancak tek bir halı sahası olan yerler potansiyel açıdan çok düşük olacak. Yani üç dört tane halı sahası bulunan, daha doğrusu sahası bulunan e, halı sahaları hedef almanızı öneriyoruz ki buralarda e, insanlar çok fazla bulunuyor. Dolayısıyla müşteri kitlesi yine yoğun bir şekilde bulunuyor. İlinizde veya ilçenizde varsa Luna Parklar, bunların girişleri veya içerisinde eğer e, kira açısından çok yüksek değilse içerisindeki herhangi bir alanları da yine dondurma otomatı kurmak için çok güzel yerler. Ve büyük çocuk parkları. Yani çocuk parklarında ebeveynlerle genellikle yani bu işlem, bu iş <laughs> genellikle ebeveynle birlikte yapılır. Yani çocukları yalnız göndermiyoruz artık parklara. Dolayısıyla onlara bir dondurma ikramı gerçekleştirilebilir. Yine çocuk, büyük çocuk oyun parklarını mutlaka hedef olarak almanızı öneriyoruz. E, bu işi yapacak olan girişimci ve yatırımcıların bunu pasif gelir açısından değerlendirmesini mutlak kıymetli görüyoruz. Yani şöyle, bu işten gelecek olan parayı yine bu işe yatırmanız çok büyük bir işe sahip olmanıza ön ayak olacaktır. Pasif gelir açısından değerlendirdiğimiz bütün fikirleri bu açıdan ele almanızı öneriyoruz. Yani aylık gelirimiz ortalama altı bin lira ki eğer çok kıymetli bir alan bulursanız altı bin lirayı kolaylıkla aşabilirsiniz. Günlük beş yüz altı yüz liradan fazla bir gelir de bazı dondurma otomatları elde ediyor. Özellikle metro giriş ve çıkışlarındaki otomatlarda ciddi bir gelir avantajı var. Bunların bakımlarını yapmak için de belki düzenli olarak anlaştığınız bir işletme, şey, yani işletme olabilir. Bunlar sıklıkla bozulabilen ne yazık ki ürünler ama maliyetleri çok fazla değil. Genellikle küçük bir şey takılır ve bunu düzeltmeniz gerekir. Pasif gelir açısından değerlendiren bütün iş fikirlerinin yıllık büyüme potansiyeli de çok yüksektir. Örneğin bunun ortalama aylık geliri altı bin lira. Yani bu bir yıl içerisinde yeni bir otomat satın alabilmenize ön ayak olacaktır. Dondurmaları nereden bulacaksınız? Hemen çok basit bir şekilde bulunduğunuz ilin gıda toptancılarını internetten arayın. Örneğin Aydın gıda toptancıları diye internette ararsanız yüzlerce firma bulursunuz. Her ilimizde sayısız dondurma satışı yapan gıda işletmeleri var. Çok basit bir şekilde kendileriyle iletişime geçerek dondurma için fiyat teklifi alabilirsiniz. Bunları da düzenli olarak elde etmek için çeşitli anlaşmalar sağlayacak, talep edeceklerdir. Eğer ki satış potansiyeliniz hakkında fikriniz yoksa ilk başta böyle amatör olarak kendi dondurmalarınızı doğrudan yerinde alıp otomata yerleştirin ve satış rakamlarını inceleyin. Eğer satış rakamlarınız umduğunuzdan yüksekse bunun üzerinden de bir anlaşma gerçekleşirse daha uygun fiyatlarda elde edebilirsiniz. Bir sonraki iş fikrimizde görüşmek üzere. Yine de eğer sorularınız varsa soru kısmından yönlendirmeyi ihmal etmeyin.